Merhabalar, Algodoo eğitimimizin ikinci videosundayız. Birkaç nesne çizerek hemen eğitimimize başlayalım. Bir dikdörtgen, bir daire çizdim. Dairemizi çizdikten sonra taşımak için tekrar üzerine tıklarsak üzerine yeni bir daire çizer. Burada seçim tuşunu kullanmamız lazım. Move Tool. Burada gördüğünüz gibi M kısa yolu var. Klavyeden M tuşuna bastığımızda direkt seçim moduna geçecek. Seçip silebiliriz ve nesnelerimizi hareket ettirebiliriz. Sağ tıkladığımızda gelen menüleri inceleyeceğiz. Erase bildiğiniz gibi silme komutu. Liquify ise turn into water yazdığı gibi nesnemizi suya çeviriyor. Spongify da anlam olarak süngerleştirmek demek. Nesnemizi yumuşatıyor gibi düşünebiliriz. Clone komutu nesnemizin birebir kopyasını oluşturmamızı sağlıyor. Mirror ise ayna komutu. Daha doğrusu mirror ayna demek. Nesnemizin simetriğini bize gösteriyor. Başka bir şekil çizerek bunu daha iyi anlamaya çalışalım. Şöyle rastgele bir şekil çizeyim. Sağ tıkladım. Mirror dediğimde nesnemin y eksenine göre simetriğini gösteriyor. Tekrar M'ye bastım. Şöyle kenara aldım. Show plot komutu nesnemizle ilgili grafikleri görmemizi sağlayan penceremiz. Bunu daha sonra detaylandıracağız. Appearance dış görünüş demek. Nesnemizin rengini, tonlarını ayarlamaya yarıyor. Random color seçeneği var burada. Kendisi rastgele renkler verebiliyor. Palet kullan seçeneği var. Aynı şekilde buradan da benzer ayarları yapabiliyoruz. Material kısmı var. Nesnemizi biraz önce buradaki liquify komutuyla sıvıya çevirebiliyoruz demiştik. Burada da oduna, taşa, çeliğe, cama, buza ve benzerlerine çevirebiliyoruz. Density yoğunluk demek. Mass kütle, friction sürtünme gibi ayarları biz burada yapabiliyoruz. Velocity de hız demek. Nesnemize burada x ve y eksenlerinde veya farklı açılarda hız verebilmekteyiz. Bu ayarları buradan yapıyoruz. Information kısmında nesnemizle ilgili bilgilendirmeleri görebiliyoruz. Onun dışında burada bir de script menümüz var. Script menüde de özellikle simülasyonda işimize yarayacak teknik verileri, teknik bilgileri burada görebiliyoruz ve değişiklikler yapabiliyoruz. Şimdi ben şuraya bir kap çizmek istiyorum. Dikdörtgen çizdim. Buradaki knife komutundan bıçağımı alıyorum.
Seçip kesiyorum. Buradaki dikdörtgenimi, dairemi ve diğer dairemi sıvıya çevirdim. Play tuşuna bastım. Şu an simülasyonum oynuyor. Fakat yer çekimi olmadığı için hepsi şu an havada durmakta. Yer çekimini açtığım anda nesnelerim suya dönüştü ve bulunduğu kabın şeklini aldılar. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Bir nesne seçiyorum. Direkt içine düşüyor tabii ki. Bu aşamada simülasyonumu durdurayım. Bu nesneme sağ tıklıyorum ve material kısmından wood yani odunu seçiyorum. Simülasyonumu tekrar oynatıyorum. Gördüğünüz gibi odunun yoğunluğu suyun yoğunluğundan düşük olduğu için suyun yüzeyinde kaldı. Başka bir nesne oluşturalım. Bu da örneğin taş olsun. Simülasyonumu tekrar çalıştırdım. Gördüğünüz gibi taş yoğunluk olarak daha fazla olduğu için suyun dibine düştü. Durdurup geri aldım. Sağ tıkladım. Taşın yoğunluğunu 2.4 değil de 0.2 yaptım. Bakalım bu sefer sonuç değişecek mi? Simülasyonumu tekrar oynadım ve yoğunluğu düşen taş bu sefer suyun yüzeyinde kalmaya başladı. Simülasyonumu durdurdum. Biraz önce burada selection menüsünü atladım. Burada follow komutu önemli. Simülasyonumuzu çalıştırdığımızda eğer biz nesnemizin sürekli gözümüzün önünde olmasını istiyorsak follow kısmının işaretli olması gerekmekte. Örneğin şimdi bir başka deneme yapalım. Şöyle şuraya geldim. Yer çekimini kapattım. Bu nesneme hız vereceğim X yönünde. 10 metre bölü saniye hız verdim kendisine ve simülasyonumu çalıştırdım. Gördüğünüz gibi dairem sağa doğru hareket etti. Durdurdum, geri aldım. Selection kısmından follow işaretledim. Simülasyonumu tekrar çalıştırıyorum. Nesnem yine hareket ediyor. Şu an ben bunu anlayamıyorum ama ve sürekli benim gözümün önünde duruyor. Bunu anlamak için şöyle gridlerimizi kullanalım. Tekrar bastığımda gördüğünüz gibi nesnem kendisine verdiğimiz hızla hareket etmeye devam ediyor. Şimdi yeni bir nesne oluşturalım. Buraya bir dikdörtgen çizelim. Ve bu dikdörtgenimize x ekseninde bir hız verelim. Örneğin 3 metre bölü saniye olsun.
Ve buradaki Show Plot komutuna tıklayalım. Bu nesnemizin hareket grafiğini buradan inceleyeceğiz. Bu grafiğimizin süresini gösteren kısım. Bunu sonsuza kadar alabiliyoruz. X ekseni zamanı gösterecek. Y eksenimiz de hızımızı göstersin. Burada tabi yer çekimini ve sürtünmeyi kapatarak simülasyonumuzu gerçekleştiriyoruz. Simülasyonumuzu başlattım. Neyi unuttuk? Nesnemizin sürekli gözükmesini sağlamak için follow komutuna tıklamayı. Follow'a tıkladık. Nesnemiz gözümüzün önünde ve grafiğimiz oluşmakta. Simülasyonumu durduruyorum. Hızımız gördüğünüz gibi sürekli 3 metre bölü saniye. Şuraya gelip bir inceleyelim. Örneğin tam 8. saniyeyi getirdim, inceleyelim. Üstteki x zamanı gösteriyor, 8 saniye. Y ile gösterdiği ise bizim hızımız, sağ tarafında zaten velocity diye şeklinde yazıyor. 3 metre bölü saniye. Dy bölü dx ne demek bu durumda? Bize ivmeyi veriyor. Birim zamanda ki hız değişimi. O da neye eşit olacak? Sıfıra. Çünkü bizim hızımızda herhangi bir değişiklik yok. Sürekli 3 metre bölü saniyelik hızla gidiyoruz. En alttaki de aldığımız yolu gösteriyor. 8 saniyede tam 24 metre yol almış olduk. Burada bir şey daha göstermek istiyorum. Simülasyonumu tekrar çalıştırıyorum. 3 metre bölü saniyelik sabit hızla hareketimize devam ederken buradaki air friction yani hava sürtünmesini devreye sokuyorum. Bunu devreye soktuğum andan itibaren 3 metre bölü saniye olan hızım yavaş yavaş 2.90, şu an 2.80 civarında ve giderek düşmeye devam ediyor. Buradaki sürtünme, hava sürtünmesi butonuna çift tıkladığımızda şöyle bir pencere geliyor. Burada gördüğünüz gibi rüzgar hızını, rüzgar açısını ayarlayabiliyoruz. Şuradan da buradaki çemberden de ayarlayabiliyoruz. Burada da diyor ki hava sürtünmesi Algodoo'da hıza göre değişir diyor. Rüzgarla ilişkilidir. Aynı zamanda nesnenin çapıyla da alakalıdır diyor. Çevirebildiğim kadarıyla. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.